Arkadaşlar hoş geldiniz. Tekrar sefalar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlere paylaşmak istediğim çok kolay, pratik bir tarifim var. Fırında patlıcan yemeği. Hemen yapılışına geçiyorum. Şöyle 4 adet patlıcanı yıkadım ve hemen soymaya başlıyorum. Şöyle baş kısımlarını alıyorum. Alacalı soyuyorum. Soyduktan sonra şöyle kabın içine şöyle küp küp doğruyorum. Şöyle patlıcanları doğradım. Üzerine 2 tatlı kaşığı kadar tuzu döküyorum ve üzeri geçene kadar suyu ekliyorum. Birazcık tuzlu suda bekletiyorum. Şöyle bir tane küçük kabağım var, soydum ve doğruyorum. Tekrar küp küp aynı şekil. Şöyle 3 tane domatesi yıkadım ve şimdi soyup doğruyorum. Bir tane orta boy soğanımı ince ince doğruyorum. Soğanı doğradım. Şöyle bir diş de sarımsağım var. Sarımsağı da aynı şekil şöyle küçük küçük doğruyorum. Şimdi bir kabın içine alıyorum. Şöyle 3 tane dolmalık biberim var. Bakın yıkadım, ortalarını çıkardım ve şimdi saplarını çıkardım. Şöyle ince ince doğruyorum.
Şöyle domatesleri de soyuyorum. Şöyle ikiye ayırıyorum. Orta kısımlarını da alıyorum. Bakın şu şekil doğruyorum. Domatesleri doğradım, kabın içine aldım ve şimdi önceden pişirmiş olduğum derin dondurucuda sakladım eti ve şimdi şöyle eti de biraz doğruyorum. İsteğe göre etinizi kullanabilirsiniz. Benimki yarım kilodan fazla. Bütün malzemeleri doğradım. Bakın şöyle bir tane yuvarlak borcama aldım. Soğanı ve sarımsağı içine boşalttım. Ve şimdi tuzlu suya batırmış olduğum patlıcanları bol suda iyice yıkadım. Şimdi şöyle kabın içine alıyorum. 1 yemek kaşığı şöyle silme karışık salçayı üzerine ekliyorum. Şöyle yarım çay kaşığı pul biber, karabiberini ekliyorum. 1,5 çay kaşığı pul biber ekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzu ekliyorum. Ve doğramış olduğum biber ve kabağı üzerine boşaltıyorum. Şöyle birazcık harmanlıyorum.
Şöyle biraz karıştırdıktan sonra üzerine eti ilave ediyorum ve domatesi ilave ediyorum. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağını ekliyorum ve 1 yemek kaşığı tereyağı. Bakın şöyle içine koyuyorum. Tekrar hepsini beraber karıştırıyorum. Bakın hepsini şöyle harmanladım. 200 dereceye ayarlamış olduğum fırının orta katına yerleştiriyorum. Patlıcan yemeğini fırında çıkardım. 1 saat pişirdim 200 derecede. Bakın çok güzel oldu gerçekten. 10 dakikada tekrar bıraktım fırında, iyice suyunu, kendi suyu, hiç su eklemedim. Gerçekten süper oldu. Şimdi de deneyen herkese afiyet şeker olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.